Kapsamlı ayetler ama bunu herkes zaten burada videoya alınıyor. Dinleyip o ayetleri bulup çıkartıp yerli yerine oturtarak sakin sakin daha rahat anlayabilir. Şimdi bir konuşmanın içerisinde bu kadar çok konuyu hazmedebilmek, yerli yerine oturtabilmek biraz zordur. Yani bana zor geliyor. Ama şeyden sonra bunun üzerine özel çalışma yapılması lazım. Dersten sonra.
Zaten şu anda derse gelmeden önce bir öğrenci eğer dersine çalışır, öğretmen anlatmadan önce o konuda bilgi sahibi olursa öğretmenin anlattıklarını çok daha güzel anlar. Ama hiç o konuda bilgisi olmazsa bir öğrenci öğretmenin anlattığını da anlayamaz. Yani hayatın her alanına baktığımız zaman tecrübi bir bilgi olduğu zaman olaylar daha çabuk kavranıyor. İşte bir mucidin bir sene, 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene çaba harcayıp bir konuda icadını gerçekleştirmek için mücadele vermesi onun tecrübi bir bilginin genişleterek her konu hakkında bilgi sahibi olduktan sonra ilham geliyor. Konular arasında bağ kurarak onu gerçekleştirebiliyor. Yani buradaki ifadeler de o. Mesela Allah'ın dişi devesini kestiği zaman helak ediyor. Neydir bunun sebebi? Su içme hakkına müdahale etti. Yani o da su içecek, siz de su içeceksiniz. Adil olacak. Devenin su içme hakkına müdahale ettiği için kesti ayetini tutar da deveyi insan pozisyonuna sokarsan ne olur? Kur'an'ı anlayıştan uzak kalınır. Deve insan gibi değildir. Deve insan için yaratılmış, insan da Allah'a ibadet ve kulluk için yaratılmış. İşte insan Allah'a ibadet ve kulluk için yaratıldığından dolayı evrendeki bütün varlıkları insanın emrine veriyor Allah. Orada devenin kesilmesinden dolayı değil, devenin hakkına tecavüz edilmesinden dolayı helak ediyor toplumu. Kim onlar? Peygamberi yalanlayan insanlar. Ama burada şunu anlatmışlar hep. Allah Salih peygambere dağdan bir deve doğurttu. O deve mucize bir deveydi. O mucize deveyi kestikleri için Allah o toplumu helak etti. Böyle anlayışı. Oysa işte Allah'ın size dişi devesi Allah'tan bir ayettir, mucizedir. İşte bunu aslında Allah'ın yarattıklarından mucize olmayan hangi bir şey var ki deveyi sadece burada mucize olarak anlatıyorlar?
Kur'an'da güneş bir ayettir, ay bir ayettir, sinek bir ayettir, insan bir ayettir, deve bir ayettir ifadelerini kullanırken Allah'ın yaratmış olduğu bütün varlıklar ayet, mucize. İşte peygamberlere verilen ayet de bu vahyi bilgiler, o evrenin yasalarını anlatan ayetler.
Evet arkadaşlar, söylemek istedikleriniz, sormak istedikleriniz varsa buyurun.
Abi burada ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
Demin hocam aslında güzel bir yere bir temas etti biraz önce. Yani insan bu süreç içerisinde olayların gelişini, ondan sonra ne şekilde geldiğini, nereye gittiğini bunlar üzerine düşündüğü zaman hakikaten fikir yürütebiliyor olaylara dair. Benim aklıma biraz önce şey geldi. Bu kurbandan bahsedilirken hacda kesilen kurban. Şimdi hep düşünürdüm, derdim ya hacca giden insanlar zaten zengin olmak gerekiyor. Oraya gittiğin zaman da sen zenginsin. Kurban farzdır. Kurbanın farziyeti nedir? Kurbanın en önemli ana şeysi infak olmasıdır. Değil mi? İnfak yani sen birilerine bir şey dağıtıyorsun, ihtiyaç sahiplerine. Ama gidiyorsun hacda kesiyorsun kurbanı. Zaten oraya giden insanın zengin olması gerekiyor. Oradaki ahali de zaten zengin. Gidip oradaki ahaliye kurban dağıtacak halin de yok. İlla dağıtacaksan git fakir yerlere dağıt. O zaman sen gidip de orada niye kurban? Yani Allah gidin hacda kesin diye bir ayet var mı? Ben böyle bir ayet bilmiyorum ama
Var, var, var.
Allah Resulü orada kesmiştir. Onu biliyoruz.
Var, var, <laughs> ayet var.
O zaman bu ayet varsa bunu ben şöyle anlıyorum.
Maide suresi 96. ayette.
Yani ben bunu şöyle anlıyorum hocam. Yani biz şimdiye kadar klasik inandığımız İslam dininden yola çıkarak sorguladığımız zaman bazı şeyleri, yani haşa burada ya Allah saçma bir iş yapmış diyebiliyor insanlar. Ki bunu gerekçelendirebiliyor da. Fakat Allah hiç saçma bir şey yapmamış. Niye? Çünkü biz en başta düğmenin birinci önlüğün birinci düğmesini yanlış iliklediğimiz için bizim vardığımız sonuçta kusurlu bir Allah ortaya çıkıyor o zaman. O da şu, haccın amacı neydi? İşte haccın amacı kongre olmasıydı. Haccın amacı dünya Müslümanlarının, iman edenlerinin sorunlarına çözüm üretilen bir yer. Değil mi? Eğer bunu böyle anlamış olsan, böyle anlamadığımız ve bu tasavvur bizim aklımızda hiç yer almadığı için o zaman biz orada Ne biçim bir Allah, ne biçim bir din, ne biçim bir ibadet metodu diyebiliyoruz ki haklı da sayılırlar bunu dedikleri zaman.
Evet.
Ama kongre dediğimiz zaman Müslümanların her sene nerede sorun varsa o sorunlara çözüm üretilen yer dediğimiz zaman oraya fevç fevç insanlar gelecek. O zaman o kurbanın esas amacı aslında bir yere gittiğin zaman o yerde kimseye yük olmamak maksatlı bir kurban olduğunu ben bunu düşünüyorum. Yani diyelim ben hepinizi davet ettim, bir hafta gelin, işte 30 kişi gelin arkadaşlar ailecek bir hafta Konya'ya gelin desem ben. İyi de benim evim 2 aileyi, 3 aileyi en çok barındırabilir. Şimdi siz geldiğiniz zaman ne yapacaksınız? İnsanlar her gelen diyecek ki yahu ben gidiyorum da işte ben orada 5 gün kalacağım. Bir hafta kalacağım. Bir hafta kalıyorsam burada giderler olacak, burada bir şeyler yenilecek, içilecek değil mi? Burada kalınacak. Yani her geçen zaman diliminde insani ihtiyaçların giderilmesi için bir masraf olacak. İşte oradaki kurbanı ben böyle düşünüyorum şimdi. Yani bu da biraz önce aklıma geldi kurbandan bahsedilirken. Dolayısıyla oradaki kurbanın amacı gidip de oradan Etiyopya'ya gitmiyordu herhalde o zamanlar. Yani yeni yeni bunu yaptıklarına dair bir şeyler duydum ama bu da yine tam manasıyla gönderilebilecek bir durumda olmaz. Çok zayi olacaktır çünkü. Yani bugün kesilen kurbanlar kahir ekseriyetiyle israf oluyor orada. O zaman kongre nerede yapılıyorsa her oraya giden toplum mutlaka kurbandan maksat hayvan kesimi de olabilir. Aynı zamanda imece usulü ekonomik finansal destek verip de oradaki giderlerin, masrafların tek bir toplumun, tek bir ailenin üzerine kalmamasını aslında temin amaçlı bir kurban ifadesi de en mantıklı bana gelen de bu. Nitekim bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Çok mu dağıttım hocam konuyu?
Yok yok, güzel. Ya aslında bir değişik bir bakış açısı gösterdim. Şimdi elbette Kabe'de ve Mescid-i Haram'da yerliler var. Orada aslında insanlar tabii ki zaman zaman farklılaşıyor ama o hac için oraya gelen insanlar onları doyuruyor. Yani onların getirdiği rızıklarla onlar rızıklanıyor. Kur'an'da bununla ilgili ayet de var. Yani orada inananlar insanları da yedirip içireceğiz, inkar edenleri de yedirip içireceğiz diyor. Yani şeyden dolayı.
Tabii ki yani her şeyi Allah'ın istediği şekilde yapılması lazım. Kesinlikle israftan, müsriflikten kaçınarak bunu yapmak gerekiyor. Zarara uğratmadan. Yani kes oraya at, kes oraya at. Hiç kimse yararlanmasın. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu yararlandırmak gerekiyor. Yani ihtiyaç sahiplerine mutlaka ulaştırmak gerekiyor. Yani bütün dünyada et yemeyen insanlar et yer hale geliyor. Bundan daha güzel ne olabilir?
Ile alakalı sağlık problemi çıkmış. Babamın yanından ayrılamam dedi. Dedim hani.
Evet.
Evet arkadaşlar, saatimiz 22.13. Aslında bu son konuştuğumuz konu daha geniş kapsamlı, çaplı bir konu ama biz dersin sonuna buraya geldiğimiz için biraz da yorulduk. İnşallah yarın tekrar 40. ayetten 41. ayetten devam edelim.
İnşallah.
Hayırlı geceler.
Oldu.
Mustafa abi hoş geldin İzmir'e. Maşallah, maşallah çabuk gelmişsin.
Ha, geldim. Öğlen senin oradaydım. Bak şimdi İzmir'deyim.
Allah rahatlık versin.
<laughs>
Ne güzel maşallah. Antalya ile İzmir arası yaklaşık 5 saat herhalde, öyle mi?
Yok hocam. 8-9 saat sürüyor hocam.
Yok, Antalya ile İzmir arası, burayla demiyorum.
Antalya, İzmir.
Evet.
İşte 5-5,5 saat gibi hocam.
Ha, tam dediğin gibi zamanda varmışsın maşallah.
Ha, 9.30'da girdim eve. İşte yarım saattir de dinliyorum.
Çok yor
Bir şeyi kaçırdım hocam. O Beyt Atiğin anlatılır ki bir internet geldi gitti o aralar. Bunu ben şeyden dinlerim artık.
İnşallah.
Kayıt.
Sen yorgunsun zaten şu anda. Ya o kadar yola nasıl dayandın ya? Yani
Ara sıra hanıma da verdim canım direksiyonu, o da kullanıyor.
öyle mi? O çok iyi işte.
Ha,
Yani bir kişi öyle kaç saat oluyor? 9, 12 saat yol yürüyorsun. Kolay bir şey değil Mustafa abi.
değil. İşte arada o da kullandım, yetiyor bana. Yarım saat, bir saat sürüverdi mi?
O çok, çok iyi olmuş. O. Sen yorulma fazla. Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm. Görüşürüz inşallah.
Aleyküm selam hocam.
Oldu.
Görüşürüz inşallah yine.
Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler. Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.